Elon Musk'tan ölüm tehdidine karşı güvenlik önlemi. iki yüz kırk milyar doları aşan servetiyle dünyanın en zengin insanı olan Elon Musk'ın başı dertte. Bir zamanlar hayranlarından aramalar ve mesajlar alırken artık ölüm tehditleriyle uğraşıyor. Eskiden korumaya bile ihtiyaç duymayan Musk artık gizli servis benzeri bir yapıyla korunuyor ve üst düzey isimleri koruyan bir güvenlik şirketine her yıl milyonlarca dolar ödüyor. Tesla bu şirkete iki bin yirmi üçte iki virgül dört milyon dolar ödeme yaptı. Musk'ın güvenliği için harcanan bu miktar pek çok milyardere oranla oldukça yüksek. Önceki yıl Apple, şirketin C E O'su Tim Cook için sekiz yüz yirmi bin dolar harcamıştı. Amazon, kurucusu Jeff Bezos için her yıl bir virgül altı milyon dolar ödüyor. Musk'a yönelik tehditler özellikle Twitter'ı satın almasından sonra yoğunlaştı. Geçen yıl Kasım ayında Teksas'ta bir şahıs Musk'a suikast hazırlığında olduğu iddiasıyla tutuklanmıştı. Ertesi gün Tesla'nın elektrikli kamyoneti Cybertruck'un lansmanı vardı. Tesla'nın güvenlik ekibinden olan korumalar salonun her tarafını sarmıştı. Tehditler bununla da sınırlı kalmadı. Uluslararası bir düzeyde devam etti. iki bin yirmi ikide Rusya-Ukrayna savaşı sırasında Ukrayna'ya yardım amacıyla Starlink internet hizmeti sunulmuştu ve bu sebeple bir Rus yetkili kendisini tehdit etmişti. Musk'ın mini bir gizli servis gibi çalışan korumaları Voyager kod adını verdikleri patronlarının her adımını takip ediyor. yirmiye yakın koruma tarafından adeta bir devlet başkanı gibi korunan Musk, tuvalet dışında neredeyse hiç yalnız kalmıyor. Seyahate onlarla gidiyor, girdiği her odayı onlar kontrol ediyor.